Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir ana yemeği tarifimle geldim. Bugün kıymalı kabak sandal yapacağız. Hemen burada kabaklarımı hazırladım. İçlerini aldım, böyle küçük kaşıkla kenara alıyorum. Bir tanesini de ekran karşısında yapayım istedim. Hemen şöyle tatlı kaşığıyla, çay kaşığıyla da olabilir. Çabucak hemen alınıyor zaten. Hemen bir tane bunu da alayım. Artık yaz geldi arkadaşlar. Sebze yemekleri hem hafif hem besleyici oluyor. Hemen şimdi kabaklarımı tekrardan alıyorum şöyle. Yaklaştırıyorum. Evet. Burada sıvı yağım var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Hemen kabaklarıma üzerlerine yağı süreceğim. Sıvı yağını sürüp fırına göndereceğim. Fırında kabaklarımız kızarırken bizler de iç harcını yapabiliriz. Hemen yağımı sürdüm. Kabaklarımı fırına atıyorum. Kabaklarımı fırına koydum. Hemen burada 150 gram orta yağlı kıymam var. 3 küçük domatesim var. Küp küp doğradım. 1 küçük soğanım, 2 diş sarımsağım var. Karabiberim, kimyon, kırmızı toz biberim var, pul biberim var, tuzum var burada. Kırmızı kapya biberim, sarı biberim, yeşil biberim var ve domates salçam var. Baharatlarımdan arkadaşlar birer çay kaşığı koyacağım. Şimdi iç harcını yapmaya geçelim. Evet, tabakta kalan sıvı yağımı kıymamın içerisine ilave ettim. Şimdi doğramış olduğum soğanlarımı koyuyorum. Biberleri ilave ediyorum. Domatesimi ilave ediyorum. Şimdi baharatlarımı da ilave ediyorum. Hepsini bir karıştıracağım.
Nereden telefon geldi?
Güzelce kavrulması için bırakacağım.
Bir tatlı kaşığı kadar da salçamı koydum. Damak tadına göre tuzumu da ilave ediyorum. Şimdi bütün malzemelerimi kavrulması için bırakacağım. Kabaklarım kızarıyor, iç harcım oluyor. Evet, kabaklarım kızardı. Böyle borcama güzelce döşedim. İç harcımız da pişti. Kabaklarımız da pişti. İç harcımız da pişti arkadaşlar. Şimdi fırında sadece kaşarımız eriyene kadar tutacağız. Kaşarımız eridikten sonra yemeğimiz hazır olmuş olacak inşallah. Evet. Bütün kabaklarımı doldurayım. Kaşarını koyarken göstereyim. Evet. Kabak sandallarımı şimdi kaşarlarını koyacağım. Kaşarlı bol sevenler bol koyabilir. Muhteşem bir tarif arkadaşlar. Misafir sofralarınıza, davetlerinize yapabilirsiniz. Evet. Şimdi kabaklarımı pişmeye götürüyorum. Kaşarı kızarsın. Göstereyim. Evet sevgili takipçilerim. Kabak sandalım hazır. Muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Yanına bir pilav, bir makarna. Harika bir menü. Bu güzel yemeğimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.